Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün alışık olduğumuz formatın dışında ne bir örgü ne bir dikiş ne de bir kendin yap projesi paylaşıyorum. Bugün size okumuş olduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitap benim hayatımı nasıl etkiledi, hayata bakış açımı nasıl etkiledi, size ondan bahsetmek istiyorum. Bu kitap bir kişisel gelişim kitabı. Ben kişisel gelişim kitaplarını çok seviyorum zaten. Bunları okumayı da çok seviyorum. Bana e, çok şey kattığını düşünüyorum. Ben e, üniversitedeyken Pozitif Gücün Büyüsü'nü okumuştum ve o zaman da ben hissedemesem de hocalarım e, bende aşırı değişiklikler olduğunu hissetmişlerdi, söylemişlerdi yani bana sen çok değiştin diye. Zaten bir hocam önermişti bu kitabı okumayı. E, onun dışında ben birçok e, kişisel gelişim kitabı okudum. Bu kitabın adı Bilinçaltının Gücü kitabı. Bu kitabı okurken ilk başta başladığımda ya bu ne saçma bir kitap demiştim. Ama böyle bir yüz sayfa falan okuyunca e, söylediği şeyler bana çok mantıklı geldi. Aslında zaten bizim yapmamız gereken şeyler olduğunu anladım. Hayatımızda o şekilde yönlendirmemiz gerekiyordu. Bu arada bilgisayarda bildirim geldi. Önümde bilgisayar var şu an. Hayatımız zaten e, birilerinin, yani o kitabın söylemesine ya da başkalarının söylemesine gerek olmadan biz zaten böyle davranmamız gerekiyordu. Ben şöyle bir açıklamayla girmek istiyorum. Okuyorum yani aynı zamanda burada. Bahsettiğini anlatmadan önce size birkaç tane soru sormak istiyorum. Siz de kendi içinizde bu soruları cevaplayın bence. Sürekli yerinizde saydığınız ve hayatınızda sürekli bir şeylerin ters gittiğini düşündüğünüz anlar oluyor mu? Bu birinci sorum. İkinci sorum. Bir sürü iyi şeylerin olduğu, Allah'tan başka şey isteseymişim olacakmış dediğiniz anlar oluyor mu? Valla benim çok oluyor. Yani diyorum ki bugün Allah'tan başka şey isteseymişim kesin olacakmış. Ben bunu çok yaşıyorum mesela. Bazı anlar çok güleriz. Çok güldük inşallah kötü bir şey olmaz deyip pat diye arkasından kötü bir şeyler yaşadığınız oluyor mu? Benim çoğu zaman oluyor ve çok gülüp böyle gözümden yaş akana kadar güldüğümde e, bugün çok güldüm inşallah kötü bir şey olmaz dediğimde pat diye arkasından çok kötü bir şey oluyor. Sizi bilmiyorum ama e, benim bu üç soruya da cevabım evet. Tam olarak bu kitapta bu ve benzeri olayların bilinçaltımızdan kaynaklı olduğunu ve bilinçaltımızın olayları nasıl yönlendirdiğini ve olur, olumlu ya da olumsuzu nasıl şekillendirdiğini bayağı uzun uzun örnekler vererek anlatmış bir kitap. Bu kitapta birçok şeyi bilinçaltımıza dayandırmış. Hastalıkların temeli, hasta oluşumuz, iyileşmemiz, iş yeriyle yaşadığımız sorunlar, müdürle yaşadığımız sorunlar, iş arkadaşlarıyla yaşadığımız sorunlar, eşlerimiz, evliliğimizin iyi ya da kötü gitmesi, mutlu ya da mutsuz olmamız, ilişkilerimizin uzun süreli olmaması, kısa süreli olması ki beni en çok e, herhalde cezbeden konu buydu. Zengin ya da fakir olmamız, paramızın ol- olması, olmaması, Ve şu an sayamayacağım o kadar çok şey var ki, o kadar çok örnek var ki zaten bu kitap yirmi bölümden oluşuyor. yirmi bölümde farklı yirmi konuyu ele alıyor kitap. Siz de mutlaka bu kitapta ya işte bu dediğiniz e, mutlaka olacaktır. Benim çok oldu zaten. Ben bu kitabı okurken hep aklımda böyle benim kendi hayatımda yaşadığım şeyler vardı. En basitinden bir örnek vereyim size. İlk aklıma gelen aslında en basit demeyeyim de. Ben bu işimi bulurken e, bir süre işsizdim. Sonra iş görüşmesine gittim ve iş görüşmesine gittiğim yerdeki arkadaşım, iş görüşmesine gittiğim yerde bir arkadaşım çalışıyordu. Yani meslekten tanıdığım bir arkadaşım. İş görüşmesi de benim için olumlu geçmişti. Gayet iyiydi. Ee, İnsan Kaynakları Müdürü'yle iyi anlaştık. Ee, sorduğu sorulara güzel de cevap verdim. Ama olur mu olmaz mı kısmında benim tereddütlerim vardı. İş çıkışında arkadaşım beni eve bıraktı. Zaten evimin olduğu yere gidiyormuş. Eve bırakırken de biraz sohbet ettik. İnsan Kaynakları Müdürü arkadaşıma Yasemin tanıyor musun diye sormuş ve dedi ki bana, ya Yasemin dedi, bence senin bu iş olacak, benim içimde öyle bir his var. Çünkü İnsan Kaynakları Müdürü çok böyle gözündeki o ışığı gördüm. Seni sanki iş alacakmış gibi geldi bana dedi. Ve bu beni o kadar etkiledi ki anlatamam yani. Hemen eve gittim, dedim ki bu iş kesin olacak. Ben bu işi kesin alacağım. Zaten ben bu işte çalışmak istiyordum. Yani benim ilk mezun olduğumdaki hayallerimden biriydi bu. Hemen eve geldim, dedim ki beni bu işe kesin alacaklar. Ve o anki yaşadığım yere şu anki işimin uzaklığı yaklaşık iki yüz kilometre ve iki saatten daha fazla tutuyor. Ve ben eve gittim. Artık nasıl bir psikolojiyse, nasıl kendimi şartlandırdıysam evimdeki eşyaları kutulamaya başladım. E, kıyafetlerimi toplamaya başladım. Bu iş olacak, ben gideceğim oraya yerleşeceğim, e, işe alındım diye. Ve sonra e, dediler, o görüşmede bana demişlerdi ki olumlu olacağını, olumlu düşündüğümüz beş kişiyi fabrikaya görüşmeye, fabrika müdürüyle görüşmeye göndereceğiz. Ve ben sabırsızlıkla onu beklemeye başladım ama o kadar çok inandım ki bu işin olacağına, anlatamam yani. Sonra zaten beni aradılar ve görüşmeye gittim. Fabrika müdürüyle görüştüm. Oradan da çok olumlu bir, pozitif bir elektrik aldım. Ve zaten bir yirmi günlük bir süreçte zaten hemen işe olumlu, işe kabul edildiğimin ve olumlu olduğunun dönüşü geldi bana. Ve zaten işe başladım. Şu anda altı yıldır, yedinci yıla gireceğim artık, çalışıyorum. Bu kitabı okuduğum, okurken aklıma ilk bu geldi. Yani bilinçaltınızı nasıl yönlendirirseniz bilinçaltınız size onu veriyor. Yani siz kafanızda olumlu şeylerin olmasını isterseniz ve olumlu şeyleri hayal ederseniz size olumlu şeyler sunuyor. Ben de bu işi o kadar çok kafamda olumlu yorumladım ki, o kadar çok olduğunu hayal ettim ve o kadar çok gitmeyi istedim ki, bu işe girmeyi istedim ki Bu iş oldu. Yani ben bunu anlatınca diyorlar ki ya Yasemin saçmalama, bu bir tesadüf diyorlar ama bence tesadüf falan değil. Çünkü siz neyi isterseniz, neden hayattan neyi isterseniz bir şekilde hayat size zaten onu veriyor. Ve bu kitabın ana mantalitesi de zaten şu. Siz iyi insan olun. Diyor ki mesela insanlarla ilişkiniz kötü, iş yerindeki arkadaşlarınızla ilişkiniz kötü. Neden kötü? Bunun altındaki sebebi soruyor size. Kitapta bununla ilgili örnek de var mesela. İş arkadaşları tarafından sevilmeyen, müdürü tarafından sevilmeyen insanların örnekleri var. Bu kişiler müdürleri hakkında ve iş arkadaşları hakkında kötü düşünen insanlarmış. Hep böyle kötü düşünüyorlarmış. İşte müdürüyle sürekli hakkında tartıştığını hayal ediyormuş. İş arkadaşları arkasında dedikodu yapıyormuş. Diyor ki yapmayın diyor. Yaparsanız diyor bu size mutlaka kötü bir şekilde döner diyor. İnsanlar hakkında kötü düşünüyorsanız mutlaka kötü şeyler olur. Kötü şeyler sizi bulur diyor. Düşününce aslında haklı. Kim, kim için iyi düşünürseniz iyi şeyler olur. Kim için kötü düşünürseniz aslında kötü şeyler oluyor yani. Aslında bu kitaba verecek çok örneğim var. Bu kitabı okuyup da benim de ya bunları evet ben bilseydim böyle yapmazdım dediğim çok şey oldu. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu kitabı okuduktan sonra şunu yapmaya başladım. Mesela işteyim, kendimi çok yorgun hissediyorum diyelim ki o gün. Diyorum ki ben ya saçmalama Yasemin ne yorgunluğu diyorum. Sen gayet dinçsin, kendini iyi hissediyorsun, sağlıklısın, mutlusun. Eve gideceksin, işte o gün evde ne yapacaksam. Yemeğini yapacaksın, bulaşığını yıkayacaksın. İşte ne bileyim başka bir şey yapacaksan onu yapacaksın. Videonu çekeceksin, dikişini dikeceksin, örgünü öreceksin ve bugün senin için muhteşem geçecek diyorum. Ve genelde bunu başarıyorum. Yani bunu olumlu yöne çevirmeyi başarıyorum. Şunu da örnek verebilirim. Benim bir zamanlar uyku problemim vardı. Şimdi ara ara nüksediyor ama genelde üst kattaki komşularımın gürültüsünden kaynaklı şu an uyuyamıyorum. Uyku problemimi şu şekilde yendim ben. Ee, ilaç da kullandım. Ama sonrasında mesela şu an ara ara uyuyamadığım, gürültü dışında ara ara uyuyamadığım zamanlar olduğunda da şöyle diyorum. Yasemin saçmalama, senin çok uykun var, çok yorgunsun, bugün işen çok yoruldun. O yüzden hemen uyuyacaksın diyorum ki. Şöyle telkin ediyorum beynimi. Çok uykum var, bütün, hücre bütün hücrelerim gevşiyor, bedenim gevşiyor, elim ayağım gevşiyor, parmak uçlarıma kadar gevşiyorum. beş dakikayı uyuyacağım diyorum ve yani başarılı olmadığını hatırladığım bir e, uyku zamanı yok. Üst katta gürültü yoksa onun dışında genelde bu telkin benim işime yarıyor. Bir de hafta sonları için örnek vereyim. Hafta sonları ben genelde zamanımı planlayamazdım. Yani gün bana yetmiyormuş gibi hissederdim. Video çekmem gerekiyor, dikiş dikmem gerekiyor, örgü örmem gerekiyor. Bunun gibi bir sürü işim olurdu. Ama artık hafta sonları yapmam gerekenleri cumadan planlıyorum. Diyorum ki pazar sabahı ya da cumartesi sabahı kalktığımda ilk önce diyorum dikiş videomu çekeceğim, örgü videomu çekeceğim. Sonra evi temizleyeceğim. Artık ne yapacaksam, neyi planlıyorsam mutlaka iki günü kafamdan geçiriyorum cumadan. Ve genelde zaten Bu geçirdiğim şekilde artık oluyor ve ben hafta sonlarımı hiç planlayamazdım, hiç beceremezdim. Genelde bütün gün oturur ya da televizyon izlerdim. Ama şu anda bunu gayet de iyi başardığımı düşünüyorum. Size kitaptan bir kısım okumak istiyorum. Artık hava iyice kararmaya başladı. E, okuyup bitirmek istiyorum. Parayla ilgili bir şey bu. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Asla buna param yetmez ya da bunu yapamam gibi ifadeler kullanmayın. Bilinçaltınız sözünüzü dinler. İstediğiniz şeyi yapmak için paranız ya da yeteneğiniz olmadığını görür. Olumlu bir biçimde bilinçaltının gücü sayesinde her şeyi yapabilirim deyin. Ben bilinçaltının sınırsız zenginliklerine sahibim. Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bol bol ve durmadan akıyor. Gerçek değerimin sonuna kadar bilincindeyim. Yeteneklerimi özgürce kullanıyorum ve maddi açıdan harika bir biçimde ihya oluyorum. Bu harika. Bunu diyor kendinize diyor telkin edin diyor ve ben şöyle bir bir sürü şey çıkarmıştım aslında. Size, size okuyacaktım bunu da. Şu an vaktim yok çünkü hava da karardı. Ama bunları e, şuraya, buraya, evet buraya bırakacağım. Blogumdan bu hangi, hangi sayfalarda ne olduğunu yazacağım. Zaten daha önce yazmıştım. E, siz oradan e, kitabın içeriğine ve e, benim neler dikkatimi çekti, hangi konular üzerinde durdum, oradan ulaşabilirsiniz. Artık gözümü çıkarabilirim. Kendimi de şu an flu görüyorum. Hiç bu kadar çok uzun konuştuğum bir videom olmamıştı ama bu kitabı sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu kitap benim hayata bakış açımı gerçekten değiştirdi. Dedikodu yaparken bir şöyle duruyorum, yutuyorum. <laughs> Bekliyorum bunu söylemeli miyim, söylememeli miyim diye. Ama tabii tutamadığım zamanlar da oluyor. Mesela insanlar dedikodu yaptırmak için sizi kışkırtıyorlar bazen. Diyorlar ki işte X kişisi şu kadar maaş alıyormuş. Diyorum ki Allah daha çok versin. Allah diyorum bana daha çok versin, ona daha çok versin. Yani niye daha çoğunu vermesin? Hani artık hani bu şekilde bu kıskançlığımı bastırmaya çalışıyorum. Tabii ki kıskanıyorum. Benden daha çok para alın. Ben de çok maaş almak istiyorum. Daha çok kazanmak istiyorum ama bunu bastırıyorum. E, düşüncelerimi olumlu yönde sevk etmeye, olumlu yöne sevk etmeye çalışıyorum. Ya yüzüm karanlık mı çıkıyor şu an anlamıyorum ama neyse. Videoyu kapatacağım zaten. Yani kısacası bu kitap benim hayatımda bayağı bir değişiklik yaptı. Bayağı olumlu değişiklik yaptı. Ben sizlerin de okumasını istiyorum. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu kitap bize iyi düşünün, iyi şeyler yapın diyor. Tıpkı bir kutsal kitap gibi aslında. Tüm kutsal kitaplar iyi insan ol, iyi düşün, iyi şeyler yap. Hep bunları söyler. Bu kitapta da aslında çok farklı bir şey söylemiyor. Yani ben okurken bunu fark ettim. Bize iyi insan olmamızı, düşüncelerimizi iyi yönde yönetmemizi, aslında olması gerekenin ne olduğunu gösteriyor. Okuyun, Allah aşkına okuyun bu kitabı. <laughs> Ben gerçekten çok sevdim. Zaten kişisel gelişim kitaplarını çok seviyordum. Bu kitabı daha da çok sevdim.
Bayıldım. Okuyun, okuyun, okuyun. Başka da bir şey demiyorum. Ezan okunuyordu. Mola verdim. Işığı açtım. Hava iyice karardı. Videoyu kapatmak için biraz da şöyle size yaklaştım. Yani kısacası bu kitap beni gerçekten çok etkiledi. Hayatıma çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Düşünce yapıma çok katkısı olduğunu düşünüyorum ve her şey için bu olumlu düşünmeyi artık çok kullanmaya başladım. Tavsiyemdir, kesinlikle kullanın. İnsan hayatını o kadar çok etkiliyor. Yani ben bu kitabı okuyalı bir iki ay oldu ve bir iki ayda hayatıma o kadar çok fazla şey oldu ki bir gün bu kitapla ilgili devam videosu çekeceğim inşallah. Hayatımda neler değişti iki diye. O videoda da anlatacağım neler olduğunu. Ya inanılmaz şeyler, inanılmaz gelişmeler oluyor hayatımda. Ee, çok heyecanlıyım size anlatmak için aslında ama ilerleyen zamanlarda inşallah anlatacağım diyorum. Bu şekilde başka videolar çekmemi isterseniz eğer aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de daha çok çekmeye çalışırım. Okuduğum kitap, izlediğim film e, ya da değişik artık her ne olursa bloguma yazdığım başka şeyler olabilir. Onlarla ilgili de video çekmemi isterseniz ya da sizin aklınıza ne geliyorsa, herhangi bir şey geliyorsa çekmemi isterseniz aşağı yorum olarak yazabilirsiniz ki ben çekmek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.